Ben de rahat bırakmam ki.
Oha gol. <laughs>
Ya nehir çeksin?
Nehir mi çeksin?
Oha.
Küçücük boyuyla benim buramı çeker o.
Ya!
Eren'den harika bir hareket. Eren! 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 Eren!
İki bir.
Hayvan gibi bağırma.
O sen hayvan gibi bağırma. Ve de Eren harika kurtardı gol.
Lan ayağıma bastı.
Faul var.
Ayağıma mı bastı? Sen az önce benim ayağımı ezdin oğlum.
Ya topu niye sen gösteriyorsun? Sen bunları
Faul var. Gol.
Üç iki.
Üç üç.
Lan bak artık kafandan aşağı atarım ha.
Üç üç mü? Ayrıca sen gerçekten bir lamsın ya.
Sen mal, malsın.
Sen lamsın lam lam.
Sen malsın.
Lan lan
Lamın tersi maldı.
Lavan taşımazsa lavanın da.
Ali Demir bağırma orada. Aha. <laughs> Direkt, direkt bulmuş. Eren, Eren, Eren. Ayağıma değdi bak. Ka- ha- hakem atışı ayağıma değdi ve Deniz, Deniz hakem atışı yapacak.
Hayır.
Topu verin, gol sayılmaz. Hakem atışı. Azra şunu bir tutsana.
Hakem atışı değil lan.
Diyeyim.
Hakem atışı ver. Ayağıma değdi.
Ben de ondan sekip sana dedim. Ben de.
Aha.
Çık. Bak lan nişan dışı. Hadi.
Azra sen devam et. Ben
Tamam.
Gol gol gol.
Eren gol attı. Deniz geliyor. Evet geliyor.
Gol.
Eren'e gol attı.
Dört dört.
Attı mı? Dört dört mü?
Dört.
Onda bitiyor.
Azra onda bitiyor.
Sen böyle konuşuyorsun ya işte neden böyle yapıyorsun? Ben de o şekilde alıştım.
Oh, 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 oh.
Gol.
Beş dört.
Ya mahallede çekmemiz çok normal değil mi? Yolda çeksek olmaz mı?
Yok ha.
Yok amına.
Ne? Oy.
Yok bir de tuvalette çekelim.
Evet. <laughs>
Tuvalette çek. Tuvalette video çeken otuz bir.
Oo, gidiyor top.
Hayır ben de.
Mahalleye gidiyor. Bay bay diyerek. O tartışma. Top geldi.
Ayağıma değdi.
Oo.
Eren atışı.
Eren abimizin <laughs> üstüne bakın.
Ne senden atış.
Eren abi pop.
Oha Eren.
Hocam Eren, Eren gitmiş.
Sonra benimle Deniz oynayacak.
Eren eve alınmayacak.
Kaydın mı lan?
<laughs>
Ya hadi devam ediyor Deniz.
Allah razı olsun.
Haydi haydi haydi. İki dakika olmuş bile.
Tamam benimle Deniz devam ediyor.
Lan haydi.
Allah ayağını lan.
Oo, gol. Diyecektim de. Durun. Birisi tutsun ben alayım. Ver. Tut.
Allah koş bir tane daha yap. Al aşağı. Bekle oyun. Paça.
Heh.
Atlan Ali Demir.
Gene benimle devam ediyor. Ay. Tablet elimden kaydı. Ay. Oh.
Aşağı atmaya çalış.
El var hocam, el.
Hayır, kaleci olduğu
Kaleci oyuncu var ya yeri.
Ya.
için eliyor şu anda.
Hocam. Böyle şey olmaz ya.
Oğlum el yok.
Oh.
Kalecide el yok mu?
Ya bizim öğrenciler hayvan gibi oynuyor. Bunlara bak.
Sen bize bizim öğrencileri gör. Bir limona beş kişi dalıyor.
<laughs> Sen bizimkileri gör. Bir topa on beş kişi dalıyor.
Gel le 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 gel le le.
Ne diyorsun be?
Ah le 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 ah le le.
Lelas. Ah le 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 ah lelas. Top yana kaçarsa sizin.
Lan gel lan Ali Demir. Soluma gel lan.
Huu. Senin kalene.
Senin belanı.
Oo gidiyor. Gidiyor. O dört.
Allah belanı versin.
Kapatayım mı?
Kapatma.
Dört dakika olmuş.
Bana ne?
Kapat kapat ilk yarı.
Hadi arkadaşlar bay bay.